O yanlış da olsa, doğru da olsa. Dokuz ayetli Hümeze suresini günümüze getirerek günümüz insanına e, ve günümüz insanının yaşamında artık olmazsa olmazı olan sanal alemle ilişkilendirerek anlatmak istiyorum. Ee, günümüz insanında inançlı insan sayısı çok azaldı. Yani e, sanal alem insanların hayatına girdikten sonra e, ahiret hayatı sanki insanların hayatından çıkarıldı gibi oldu. E, çıkaranlar oldu, sanal aleme dalıp oradaki dünyanın derinliklerine dalarak e, çıkar, yani o yanlış yola saparak, orada o alemde yanlış yola saparak, yanlış yoldan gidenlerin arkasına takılarak e, inançtan, inancından çıkarılan insanlar çoğaldı. Ee, insan yaşamın, insanın varoluşundan bu tarafa insanlarda iki dünyalı yaşam inancı vardı. Hani yaşarken dünya e, alemi, öldükten sonra da ahiret alemi diye iki dünyalı insanlar daha çok yaşardı. Dediğim gibi şimdi artık iki dünyalı e, yaşam felsefesine sahip olan insanlar çok az. E, onları da dışlıyorlar, aşağılıyorlar, küçümsüyorlar e, ve kusur arıyorlar o insanlarda sürekli. E, eleştiriyorlar. E, yani e, tek dünyalı tek dünyalı insanlar bunu yapmıyorlar. Yani inanıp da iki dünyalı yaşayan insanlar da bunu yapıyorlar günümüzde, günümüz insanında. Şimdi bu surede bu ayetlerinen e, Allahu Teala'nın bize bildirdiklerine dönecek olursak surenin konusuna genel olarak indirildiği zamandaki insanların da şimdiki bu zamandaki insanlara da e, ayetlerin bildirisinin konusu insanları küçümseme, kusur arama gibi davranışları eleştirmektedir ayetler.
Servete güvenme ve onu onu yanlış yolda kullanmanın kişilere ne büyük zararlar getirdiğini anlatmaktadır. Günümüz insanına da, geçmişte yaşayan insanlara da. Bu surelerin, bu ayetlerin indirildiği zamanlarda insanlar birbirini tanımıyordu. Kendi çevresinin dışındaki insanlardan başka insanları görüp tanıdıkları, bildikleri yoktu. O zamanın insanları konusunu, komşusunu, akrabasını tanıdığını ancak küçümseyip kusur arıyordu, eleştiriyordu, servetini konuşuyordu, servetini e, yani e, nerede kullandığına, nasıl kazandığına bakıyordu, nerede harcadığına bakıyordu, biliyordu. Ama günümüzde hiç tanımadığımız, bilmediğimiz, dünyanın ta öbür ucunda yaşayan insanların ayıbını, kusurunu, zenginliğini, varlığını, şöhretini hepsini biliyoruz, takip ediyoruz. Hiç yani o gerekli mi, gereksiz mi? Hiç onu düşünmeden yani o insanın serveti beni ne ilgilendirir demiyoruz. Ee, ya da onun şöhreti, onun makamı gibi e, her ilgimize giren, dikkatimizi çeken, bizim de zaaflarımız olan ne varsa, kimde varsa onları takip edip e, sanal alemden e, onlar gibi olmaya çalışıyoruz. Onlar gibi yaşamayı hayal ediyoruz. Nereden takip ediyoruz? Sanal alemden. Tanıyor muyuz? Görmüşlüğümüz var mı? Tanışır, tanışmışlığımız var mı? Yok. Ne onlar bizi tanır ne biz onları tanırız. Ama yani bizim onları takip ettiğimizi, onlar gibi yaşam hayal ettiğimizden bile o kişilerin haberi yoktur. Yani böyle bir zamanda yaşıyoruz. Ee, sadece bunları mı takip ediyoruz? Hayır. İşte e, burnunu yaptıran, ağzını yaptıran, yüzünü gerdiren, kilo, kilo veren, kilo alan, ne bileyim işte kendinde kusur arayıp kendince onu güzel, neresinde kusur bulmuşsa orasını düzelttirip, e, yani Allah'ın yarattığı e, E, özellikle yaşamayı tercih etmeyip, güzellikle yaşamayı tercih etmeyip, kendi isteğine, arzusuna, zaaflarına uygun e, bir bedene sahip olanları takip ediyoruz. Yani yaptırmış, esnek, işte ameliyatlarını yaptırmış, ne bileyim kilosunu vermiş, işte giy, onların giyimini, kuşamını, her şey yani gereksiz ne, ne varsa biz de o gereksiz olan şeylere dahil olmuşuz, oluyoruz ve e, takip ediyoruz. Bizim takip ettiklerimiz, bizim e, işte eleştirdiklerimiz, kusur aradıklarımız, e, ne bileyim işte onlara özenti duyduğumuz, onların yaşamı gibi hayal ettiğimiz insanlar da başka insanlara aynı şekilde e, takip ediyorlar. İşte onların yürüdüğü yoldan yürüyorlar. E, herkesin bir e, takip ettiği e, ve özendiği, kendi yaşamına mümkün olduğunca aldığı e, sanal dünyadan e, örnekler çok. Hiç tanımadığımız insanları küçümsüyoruz, kusur arıyoruz. E, efendime söyleyeyim, servetlerini merak ediyoruz, takip ediyoruz. Kim nereden ne kazanmış, nasıl kazanmış? Çünkü günümüzde sanal alemden de havadan para kazananlar çok, servet sahibi olanlar çok, şöhret sahibi olanlar çok, e, güç sahibi olanlar çok, dolandırıcılar çok, çeteler çok. Yani sanal dünyada e, olanlar gerçek dünyadan daha çok. Yani çünkü yalanı, dolanı, olanı, olmayanı göz önüne seriliyor. Hani gerçek dünyada e, çok fazla göz önüne serilmiyor, seremiyorsun bazı şeyleri. Ama sanal alemde e, kimin neyi var, neyi yok, işte fotoğraflıyor, video çekiyor, bilmem ne yapıyor, onun mudur, değil midir, o da bilinmiyor. Ama bir şekilde yalan alemde, sanal alemde e, insanlara sunuluyor. Yani sanal alemde e, O kadar abuk subuk sapıklık üzerinden servet sahibi olan insanlar var ki, yani sen o insanları hiç tanımıyorsun, etmiyorsun ama yaptığı işleri, yaptığı şeyleri eleştiriyorsun. Kusur, işte kusurlu olan taraflarını söylüyorsun. Bazı insanlar da gerçekten e, helalinden kazanmıştır. E, yani hiç öyle şeylerle bir işi, bir ilişkisi olmamıştır. Ama bilmediğin için, görmediğin için onları da eleştiriyorsun. Onları da e, onlarda da kusur arıyorsun. Böyle bir zamanda yaşıyoruz. Şimdi Allahu Teala da bize bu ayetleri indirmiş o zamanda, o zamanki insanlarda da e, demek ki e, daha çok eleştirilen insanlar olmuş. Yani e, bizim zamanımızda olanlar kadar olmasa da kendi çevresinde bilinen, tanınan insanlara e, aynı şeyler yapılmış ki bu ayetler inmiş. Şimdi ayetleri okuyalım bakalım ayetler bize ne söylüyor. Ayetleri okuduktan sonra da yine sanal alemle ilişkilendirerek e, günümüz insanının durumunu, yaşamını e, bu ayetler üzerinden anlamaya çalışalım. Hümeze suresi birinci, ikinci ve üçüncü ayetleri. Arkadan çekiştiren, ayıp kusur arayan, servet toplayan ve onun onu sayıp duran herkesin vay haline. Birinci ve ikinci ayet. Allahu Teala bize bunu, bu tehdidi yapıyor. Üçüncü ayette o malının kendisinin sonsuza kadar yaşatacağını zanneder diyor ayette bize. Şimdi sanal aleme dönecek olursak bir ve ikinci ayetten, ayet üzerinden artık insanlar birbirinin arkasından çekiştirmiyor birbirini. Birbirinde kusuru arkadan aramıyor. Ne, ne var, ne yok, ne düşünüyor. Ee, içindeki e, hırsını, kıskançlığını, söylemek istediğini paylaşarak, e, yorum yaparak açık açık söylüyor, belirtiyor.
Ne arkasından çekiştir, çekiştirmiyor yani. Öyle bir zamanda yaşıyoruz. Ee, işte yok az, burnunu iyi yaptırmamışsın, işte iyi giymemişsin, şu marka değil o giydiğin gibi. Ee, işte e, servetini eleştirirken e, işte o araba e, iyi değil, şu markayı alsaymış daha iyi uygun olurmuş, ona yakışırmış gibi yorumlarda da bulunuluyor. Ee, değişik yorumlar da yapılıyor. Yani artık çekiştirme, kusur arama e, alenen yapılıyor, gizli yapılmıyor, yani arkadan yapılmıyor. Ve bu yapılan e, şeyler, çekiştirmeler, kusur aramaları da yani binlerce insan okuyor, görüyor. Bilmeyen de e, o yanlış da olsa, doğru da olsa ona inanarak o da bir fikir üretip o da bir yorum yapabiliyor. Şimdi bu birinci ve ikinci ayetin üzerinden şöyle bir düşünürsek, servet toplayan ve onu sayıp duran herkesin vay haline. Şimdi insanlar servetini, malını, mülkünü ne yapıyor? Sanal alemde sayıp duruyor. Yani orada gösteriyor. Gösterişini yapıyor. Şimdi Allah, Allah Teala bu ayette ne dedi? Vay onların haline. Hani o kadar mal mülk hırsı e, sarmış ki insanları, e, bir sınırı yok artık yani. Sınırsız. Sınırsız bir gösteriş içerisinde. Şimdi Allah-u Teala da üçüncü ayetinde yani bize, hepimize, o insanlara, işte o alemde malımızı, mülkümüzü sayıyor isek, gösteriyor isek, gösteriş olsun e, ve malımızın bizi e, koruyacağını e, düşünüyor isek, Allah-u Teala bize bu m, ayette e, uyarıyor. O malını kendisini e, sonsuza kadar yaşatacağını zannediyor diyor bize. Yani hiç kimsenin malı, mülkü, e, varlığı, e, dünyanın en zengin insanları e, bile e, gelmiş geçmiştir bu hayattan.
O yüzden insan ama onları düşünmeden e, malının onu koruyacağını, e, sonsuza kadar onlarla beraber yaşayacağını düşünüyor. Daha çok olsun, daha çok olsun. Yani istek de sınırsız. Hani daha çok şükür her şeyim var, her şeye ulaştım dünyalığın diyen yok yani. Ne kadar varsa daha daha bir e, e, öteye gitmek istiyor. Daha çok olsun istiyor. Daha zenginden bir adım daha öne geçip, iki adım öne geçip ondan daha zengin olma yarışına giriyor. Yani insandaki istek, e, arzu, e, yani sınırsız. Şimdi insanlar böyle düşününce, bu düşünceye sahip olan insanlara Allahu Teala dördüncü ayetinde ne buyuruyor, ne bildiriyor? Hayır, andolsun ki o hutameye atılacaktır diyor. Beşinci ayetinde e, soruyor. Nedir o hutame bilir misin diyor Allahu Teala size diyor. Nedir o hutame biliyor musunuz? Altıncı ayette Allah'ın tutuşturulmuş ateşi diyor. Yani Allah'ın tutuşturulmuş ateşi olduğunu söylüyor. Hutem, hutame Allah'ın tutuşturduğu bir ateşmiş. yedinci ve dokuzuncu ayet, yedinci ayetten dokuzuncu ayete kadar da şunları bildiriyor. Uzatılmış direklere bağlı olarak içine hapsedildikleri, yükselip yürekleri saran ateşmiş huteme, hutame. Hutame, kıran, parçalayan anlamında bir sıfat olup içine atılan her şeyi yakarak, kırıp geçiren cehennemin veya onun özel bir bölümüne bölümünü ifade ediyormuş. Yani e, şimdi bu hutameyi sanal alemle ilişkilendirdiğimiz zaman sanal alem neymiş günümüzde? Hutameymiş. Allah'ın tutuşturduğu bir ateş e, alemi desek daha doğru olur. İçine ne atsan kırıyor, parçalıyor e, ve Her şeyi yakıp, yakıp yıkıyor. Aynen öyle yani duygularını, düşüncelerini, insanların onurunu, e, şahsiyetini, her şeyini yakıp yıkan bir, bir yanlışla bunların hepsini bir anda yakıp yıkan bir ateş çemberi. E, çember küçük kaldı, ateş dünyası. E, yani sen yerden yere vuran, yok eden, yakıp yıkan bir alem, sanal alemi. Allahu Teala bu ayette sanal alemine huteme diyor. Peki, hutameye ulaşan direklere bağlı olarak içine hapsedile, hapsedilenleri e, nasıl anlayacağız? Nasıl ilişkilendirip bağlantı kuracağız? İşte elimizdeki telefonlar. Yani o sanal aleme elimizdeki telefonlarla bağlanıp o alemin içinde hapsolmuşuz hepimiz. Ee, o ateşin içinde hapsolmuş insanlarız. O ateş yükselip yürekleri sarıyor ve yüreklerde ateş e, acısı ağrısı veriyor insanlara. Nasıl ateş acısı ağrısı veriyor? İşte insanlar orada varlığını, şöhretini, makamını, malını, mülkünü ne varsa orada göstererek e, ateşi, kendi ateşini yakıyor. O ateşte de olmayanlar e, yanıyor. Yani o da artık e, yolsuzluğa, ha, e, ne bileyim e, çirkin işler yaparak ona ulaşmaya uğraşıyor. O, işte o ateşle de onlar kendini yakıyorlar. Bu zamanın insanı. Şimdi Allahu Teala günümüz insanını bu cehennem vadisine atmış, oraya hapsetmiş. İnsanların artık bu ateşten, bu alemden, bu vadiden çıkma e, şansı yok yani. E, mecbursun artık. E, sanal alem her insanın yaşamında mecburi tutulan bir alem oldu. Her şeyin oraya bağlı.
Yani sanal alemden koptuğun an herkesten, her şeyden, dünyadan habersiz, iletişimsiz bir yaşam e, şeyine geçiyorsun. E, tercihine geçiyorsun ki böyle bir tercih etme şansın yok artık. Mecbursun bu sanal e, aleminin aleminde, o cehennem vadisinde e, hapsolmaya. Yani e, herkesin e, genel sayfalara girmese bile kendine özel sayfaları var, grupları var. Mecburen o grupların içinde olmak durumundasın. İşte aile grubu olanlar var, sohbet, muhabbet etme grupları olanlar var. Ne bileyim sanatını sergileyen, işte ticaretini yapan e, vesaire vesaire sayfaları var. Yani o sayfalara mutlaka e, eklenmiştir, ekliyorlardır, ekliyorsunuzdur. O yüzden e, yani bu cehennem e, ateşi e, kiminde az, kiminde çok, kiminde e, e, işte çok çok daha çok yani, kiminde de işte eh, e, mecbur kaldığı e, e, mecbur kaldığı kadar ateş tercih etmiş diyelim, daha doğru olur. Hani gerek gereksiz olan ateş e, şeyler çemberinin içine girmeyenler de var. Şimdi Allahu Teala burada işte bu bu zamanın insanını o cehennem vadisine doldurup oraya hapsedip orada insanları e, hani sınavdan geçiriyor, test ediyor, izliyor diyelim. Yani o ateş çemberinin içinde, o ateş aleminin içinde kim ne yapıyor? Kendini daha çok yakanlar, daha ateşin harlı olan yerinde yürümeye çalışanlar, yürümek isteyenler. Ee, bir de artık e, bu cehennem ateşine düştüm ya da düşürüldüm, mecbur kaldım deyip de işte ateşin böyle az harlı yerinde yaşamını e, idame ettiren insanlar var. Yani gerekmedikçe girmeyen, gerekmedikçe yorum yazmayan, gerekmedikçe paylaşım yapmayan, gösteriş etme, gösterişten kaçan, e, neyi var neyi yok, e, her şeyini, mahremini ortaya dökmeyen e, insanlar, insan grupları da var. İnsan e, çünkü hepsi aynı şekilde yargılanamaz. Ama ayetlerin bize bildirdiği gibi ona sataşan, buna laf atan, onu aşağılayan, bunu dışlayan, onda kusur arayan, buna çamur atan e, milyonlarca insan var. Yani biri bir söz söylüyor, ona artık yorumlar yazılıyor, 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 arkası gelmiyor, linç ediliyor yani. Veya birisi bir hiç gerçekten öyle bir e, belki eylemi yoktur, yapmamıştır ama yapmış gibi kendini gösterip övgüler alan insanlar da var. Baş tacı yapılan insanlar var. Şöhrete, mala, mülke ulaşan, sahip olan insanlar var. Bunları Allahu Teala işte o cehennem ateşinin içinde insanları test ederek, takip ederek e, ne yaptıklarını, kulluk görevlerini mi yapıyorlar yoksa şeytanın arkasına mı takılmış gidiyorlar o alemde? Bunların hepsi kayıt altına alınıyor. E, yani dokuz ayetli e, bir sure bize günümüzde çok şey söylüyor. Ama tabii ki ben çok uzatmayacağım. Yani her bir ayetin üzerinde belki e, bir yarım saat konuşulur ama e, ben e, hepsini kısa kısa tutarak, hepsini birden toparlayarak e, bu kadar anlat, anlatabildim. Yani bu zaman içerisinde. E, işte ben yani e, bu surenin, bu ayetlerinin günümüz insanına çok şeyler söylediğini, kendimize çeki düzen vermemizi ve o alemden uzak, ne kadar uzak durursak bizim hayrımıza olacağını e, o ayetler üzerinden okuyorum. Yani kendimizi yakıyoruz, kendimize ateş hazırlıyoruz orada. Büyük ateşler hazırlayanlar, küçük ateşler hazırlayanlar hepsi orada hapsolmuş, işte kendini yakıyor ya da yüceltiyor ya da işte orada yapma o alemde güzel işler yapanlar da var, güzel şeyler yapan insanların sayısı da çok. İşte o insanlar Allah'ın katında kurtuluşa eren insanlardır. Çünkü bu da bir imkandır. Allah-u Teala o ateşin aynen şey gibi benzetebiliriz, yani örnek verecek olursak Hazreti Adem'e yapılan ateş, yakılan ateş içinde nasıl ki Hazreti İbrahim yanmadıysa, o sanal alem içinde yanmayan insanlar da var günümüzde. İşte Hazreti İbrahim'in ateşi gibi serin olan ateşte yaşayan insanlar. Bu insanlar kimlerdir? İşte Allah, Hazreti İbrahim gibi Allah yolunda yürüyen, safını belli etmiş insanların ateşi o alemde de serin tutulmuştur diyorum ve e, bu ayetler üzerinden e, okuyacaklarım bu kadar ve burada e, bu e, okuyuşunu bitiriyorum.